Hepinize arkadaşlar, sizlerle birlikte tombiş bir şey olmuş. Bunlar hap değil tabii ki. Bundan geliyor. Şeker mi yeri? Bu şeker yeri. Kamerayı içine sokayım görün. <laughs> Neyse. Gözümü al. Neyse başlayalım. Hmm. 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 Neyse ben yokum. Ben yokum. Evet arkadaşlar, ben yok oldum. Evet arkadaşlar, şuraya çıktım.
Arkadaşlar çıktım bak, adam yok yapmış. Şurada koşuyor. Bak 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 bak. Şerefsize bak. Aa! Kırılıyor mu? Kırılmıyor ya. Gerçi kaybettik. Kaybetme tuşu yok mu lan? Kaybetme tuşu yok mu? Kill yazsam. Kill. Ya ölmüyorum. Dur komutlu yazayım. Hmm. Kill Nice Kill Nice W Ö R dört C Ö T dört Len Len <laughs> yanlış söylemişim. Adama bakacağım. Boşluk Nice L A Ya. Komutlu yazalım. Kill Nice Nice R E A Y R A R Söyleyemeyeceğim. Ne ağırdı, ne ağırdı. Çok az kalmış. Ki Nice birleşik yazmış. Nice Kill Nice L E A L E A. Hayır. Vazgeç. Oyun bitti. Abi hiç kimse kazanamadı. Ben varım. Her gün bu oyuna girmeliyim. Katil oldum. <laughs> Arkadaşlar oyunda katil olduysak oyunda murder. Oyunda murder olduysak bıçağımızı çıkartacağız. Queen olmak için koymuş.
Kurtlar kedisi. Tarlayı bozalım. Arkadaşlar çok değişik var. Bakın şuradan bakıyorum. Abi. Yok değil. Bu, bu blok değil. Ben buna katılacağım. Bazen değişiyor. Bak bu çok değişik. Çok değişik oynanıyor. Abi bu bıçakçı harika bıçakçı. Hmm. Neredeyim lan ben? Bakalım. Hadi. Ya. At. Kaç vur. Öldüm lan. Adam iyiymiş. Lan. Hepsini yok ettik. Görüşürüz beyler. Hortum saldırına hoş geldiniz. <laughs> Çift saldırı. Ben yok ettik. Ölüyor adamlar. Adamlar tek tek öldürüyor. Onu kim vuruyor? Bak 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 bak. Öldüm lan. Yok ettik. Lan. Hadi. Onu girdim, içine girdim. Öyle saldıramıyorum. Yerin içine girdik şu an. Evet, neredeyim? Misra Yeşil. E ben neredeyim? Oyun çöktü abicim. Ben ona dönüşüm, ona girmeseydim ben ona. Oyun çökmeyecekti. Ay babam konuşuyor. Koş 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 koş. Kaç. Bu ne abicim? Bu ne?
Bu ne abi? Çok garip. Üç kişi mi? Üç kişi mi yorum attı? Bazen böyle oyun bana giriyor. Galeri giriyor. Güzel. Düzelmedi. Favori. Testi denedik. Test hiçbir şey yaramıyor. Evet. <laughs> Bu yüzek. Bunu anlamadım. Oha, adam bütün oyunumu ayarları, ayarlarını bozmuş. Oha artık. Siren kafalar koymuş. Oha, adam oyunun bütün ayarlarını bozmuş. Patlatmış, canavarlar koymuş. Adam oyunun bütün ayarlarını bozmuş. Oha. Adam oyunun bütün ayarlarını bozmuş. Şuna bak. Oyunun bütün ayarlarını bozdu lan. Adama bak. Adam oyunun bütün ayarlarını bozmuş. Bak. İçinde bir kafa var. Oha. Şuna bak. Oyunun bütün ayarlarını bozmuş. Oyunun bütün ayarlarını bozmuş kardeşim. Bu ne lan? Siren kafalar koymuş. Oha. Adam bütün toputu reisler koymuş. Lan sen ne yapıyorsun? <laughs> Adam oyunun bütün ayarlarını bozmuş. Şunu bozmuş. <laughs> Şunu bozmuş. Adam diamond koymuş ya. Adam bütün ayarlarını bozmuş. Şuna bak. Diamond. Adam bütün ayarlarını bozmuş. Şuna bak, diamond.
Adam bütün adam bütün ayarlarını bozmuş. Ben de yapmış. Kocaman kim bu? S C P. Abi o. Adam manyak, adam manyak, manyak. Oha. Adam manyak. Adam bütün ayarlarını bozmuş oyunu. Oyunun oyunu yok etmiş. Abi ben olsaydım ben olsaydım ben bu oyunu yok ederdim. Kara delik açardım oyunda. Adam bütün bütün oyunun adam oyunun ayarlarını bozmuş. Çok garip bir şey. Adam yok etmiş dünyayı. Emir.
Ha.
Video çekiyorum.
Tamam, çek kardeşim.
Neyse. Video bitti. Durdurayım, bitti. Ne?
Yok bir şey.
Video bitti Emir. Videoyu kapatacağım. Görüşürüz.